Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir şal bağlama videosu ile birlikteyiz. Bugün şöyle yeni çıkmış olan şallardan bir model yapacağım. Bu şalların ucunda şöyle desen, triko desenli incili bir model bu şal. Şimdi bu şalları nasıl konabilirsiniz onu göstereceğim. Şimdi şalın uç kısmını şu şekilde katlıyorum. Yani burada böyle tamamen uzun kalacak şekilde. Ve mankenimizin arkasından geçiriyorum. İsterseniz önünü bu şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz burayı tamamen dantel kısmını, triko kısmını getirebilirsiniz. Dantel de değil aslında, örgü. Şimdi ben şöyle yapacağım. Şu şekilde. Şöyle bir mıknatıs kullanıyorum. Evet. Şimdi geriye kalan bu kısmı şurası şöyle içeride kalacak şekilde böyle katlayarak arkadan geçiriyorum. Örgü kısmı triko olduğu için zaten bu kısım kaymıyor. O yüzden de ekstra bir iğneleme yapmanıza da gerek kalmıyor. Şimdi bu kısımdan sonra ben şurayı, yani isterseniz hani şöyle bırakabilirsiniz ya da şuraya tekrar tutturabilirsiniz. Ama ben ağzımda yine de konuşuyorum orada. Ama ben şöyle tutacağım. Şu şekilde buraya iğneleyeceğim. Yani şu şekilde duracak. Şöyle yandan göstereyim.
Şu şekilde. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer bu şallara ulaşmak ve satın almak isterseniz aşağıya bırakacağım Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.